Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll blow my stomach.
Ben adaletim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Garen oynuyorum ama karşımda Trine Türkiye birincisi var. 400 LP falandı. Ya bakalım, oynayacağız Garen'imizi ama farklı bir şekilde oynayacağız. Sürat coşkusu yani çok göremezsiniz benden bunu, evet. Evet doğrudur. Çok göremezsiniz biliyorum. Trine'a karşı denemek için aldım aslında, deniyorum şu anda. Normalde Trine'a karşı ben şey yapıyordum. Ya hayalet aldım bir de, onu da gördünüz muhtemelen. Hem hayalet aldık hem sürat coşkusu aldık. Yani bu adam mesela bize 6 levelde üstümüze koşup dive atmaya çalıştığı zaman en azından hayatta kalma şansımızı arttıracağız bu sayede. Zaten güzel bir item başlangıcı yapacağım. 2 level olamadım diye. Ya şunu keşke pixesalar kanka. Niye 99'da kalıyor ki yani? 99 2'de kalmak ne? 2 olsam daha rahat oynayacağım. Adam yaklaşamıyoruz minyona mesela. Sorun değil, sorun değil. Bir tane daha aynen. Şimdi bu şampiyonun bir de düz vuruş menzili arttı ya. Bufflandı. Bence direkt nerflemeleri gerekiyor. Oyuna yani şu an çok yüksek bir kazanma oranı var şampiyonun. Zaten hani counterlanması zor bir şampiyon. Ama sorun değil. Biz elimizden geleni yapacağız. Ryan'a karşı güzel bir item alacağım ya bu arada direkt. Direkt böyle aklımda çok tatlı bir item var. Şimdi arkadaşlar bu eşleşmede biraz yani minyon odaklı oynuyoruz. Olabildiğince adamla yani karşılıklı CS'ing yapıyoruz. Yani minyon alıyoruz, farm alıyoruz. Çünkü çok fazla hasar takasına böyle girmek istemediğiniz sürece genelde 6 levelden sonra böyle bir aksiyon oluyor bu eşleşmede. Ben 6 levelden sonra... O ne lan, düz vuruş iptal ettim. 6 levelden sonra ne olacağını çok merak ediyorum ya. Yani nasıl bir acaba hani şey olacak? Kaçacak mıyım? Savaşacak mıyım? Kesebilecek miyim ya bilmiyorum ya. Bir de bastığım zaman ben daha çok hızlanıyorum. Büyücülük ürünüm olduğu için adamın yok mesela o şeyi. Hani hızlandıran, sihirdar büyüsü kullandığı zaman hızlandıran bir yetenek var ya. Bu arada E'si max yükte ya. Çok fazla vuruyor. Yani çok bayağı damage atıyor. Hatta potumu da kullanacağım. Ya Lee Sin herhalde bende değildir ya. Bende de olmayaversin kanka yani. Genelde bir de şöyle bir olay var. Hani E'si max yükteyken minyonları temizlerken E'ye basıyor. Ama zaten bunlar hani eşleşmede biraz görüyorsunuz. E'sini kullanma şeklini falan. Bir de hani gelebilecek en iyi Trine'a karşı. TR'deki en iyi Trine birincisi yani sonuçta. <laughs> Birincisiye karşı oynuyoruz. Bir beyninizi alırım onun için şimdiden. Şuraya bir adet totemimi atayım. Gragas'ın orman settinginden yola çıkarak Lee Sin'in de base attığını düşünüyorum. Ya da top scuttle'da falan yani. İkisinden biri ya base atıyor ya top side'da. Botta falan değildir. Bakalım, takım aman aman kazanmıyor. 6 level'e az kaldı. Adamın potu var. Şu an koridor adamın istediği gibi. Ama zaten bu eşleşmede erken oyunda hani Pek bir şey yapamıyorsunuz ya. Biraz item aldıktan sonra güçleniyoruz. Ya da hani savaşma şansımız oluyor. Çünkü üstüne bir de ölümcül tempo ile oynuyorlar ya. Ölümcül tempo da bildiğiniz gibi Trynd'a bir şey kazandırıyor. Stacklediği zaman, yüklerini biriktirdiği zaman ekstra bir tane daha menzil, 50 menzil veriyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ölümcül tempo da 50 menzil veriyor. Ondan dolayı dikkat etmek lazım. Şimdi adam 6 level oldu. Eğlence şimdi başlıyor. Şu an biraz hasar yememeye odaklanacağım. Canım yenilensin en azından. Bir 800 HP falan olsun. Öyle outplay edebiliriz adamı. Takımımdan biri katlediliyor ya sürekli. Hani neymiş ya kanka bu? Gragas gelsen daha keseriz bunu. Ben bunu baitlerim ha bu arada. Çok fena baitlerim hem de. Adam neye uğradığını bile anlamaz yani baitlenirken. Gel kanka keselim ya. Ultisini atmaya forcelayalım en azından. Oğlum şeyi de anlamıyorum ama ben de. Zeri ölüyor. Zeri öldükten sonra 20 saniye sonra 15 saniye sonra Yuumi ölüyor. Yani senkronize ölemiyorsunuz. Nasıl ayrı ayrı ölebiliyorsunuz? Bir de saniye farkı var. Adam ölmeye çalışıyor demek yani ekstra. Gel. Ama gerçi şimdi bu adamın da ultisi yokken Trine üstüne koşacak. Şey yap. Ya benim amacım adamın ultisini almak. Baitlemek aslında. Ghost'una Ghost. Alright. Koysana. Aa, flash yokmuş lan adamın. Şu an bu arada bu olay biraz işime geliyor. Trine'ın canı az olduğu için koridorda kalamayacak. Kaldığı zaman da ultisini kullanmaya zorlayabilirim adamı. Ama yani niye sürekli ölüyorsunuz ki ben anlamadım. Sürekli sürekli ölüyor elemanlar. Lee Sin hala burada olabilir. Öyle bir olay var. Tamam. Ya bu yani ulti takası. Bence kafi bir ulti takası. W'ma 4 saniye 5. Bana Lee Sin gelecek ya. Mesela bak Lee Sin oyunu kazanmayı çok istiyor, tamam mı? Oyunu kazanmayı çok istediği için kesin gelecek taba. Bak gelmeme gibi bir ihtimali yok. Burada durduğum sürece zaten adam hani düz vuruş atarak canını da şey yapıyor, toparlıyor Q ile. Muhtemelen Q fullüyor. Zaten genelde Q fullüyorlar bu Trine'a. Yani canı çok hızlı doluyor çünkü. Bak mesela şurada bassa 150 can falan doluyor. 180 can falan doluyor. Benim de pasiften bak 200 can doldu. Ya bu çok fazla. Yani bilmiyorum ya. Çok başaramadık oynamayı. Yani bir şey olmuyor yani. E'si döndü. Ultim 40 saniye benim. Onun da hemen hemen aynı. Galiba base atacağız burada karşılıklı.
Onlar öldü hemen, size bir şey diyeyim mi? Kesin öldüler. Lee Sin falan geldi. Kesemeyecek. Çok kötü olan Vex'in ultisi yokmuş lan gerçi. Ha, okey. Aa, okey, güzel. Fazla oyalanmayın. Adam base'den gelmesin. Ben buraya bir tane push koydum. Şunları almak istiyorum. Tamam. Base atalım. Umarım koridorun altına kadar gider ya. Gitti mi? Gitti, güzel. Yani CS olarak aynıyız hemen hemen. Adam çizme almış. Ben de çizme alabilirim. Bu TR server neden böyle ya? Ben anlamıyorum aslında. Bak, bir koridoru kesemediğini anladığın zaman kesmeye çalışmaman lazım. Devam etme kanka. Sal. Yani öldüremiyorsunuz işte oğlum. 2 ve 2'yi kazanamıyorsunuz. 4 defa 7 defa ölmüşsünüz lan 11 dakikada. Kazanamıyorsunuz la kanka işte 2 ve 2'yi. Pes edin <laughs> artık, vazgeçin. Adamlar inat da ölüyor, inat da ölüyor ya. Çok garip kanka soru. Hani kazanma şansı yani hani şey yapamıyorsun. Bak top lane oynarken de bayık bir durum, anladın mı? Normal oyununu oynuyorsun, kazanmaya çalışıyorsun falan, bir bakıyorsun karşıda 20 skora AD carry var. Baksana yarı can dolduruyor. Güzel, helal. Bizim Gragas iyi oynuyor bu arada. Dedikten bir saniye sonra. Aa okey, o da onda kaldı. Ama herhalde bir şey yapamaz daha orada. Ya tapta bir 0-0 takılırken takılıyor. <laughs> Ya oynadım bu arada en şey oyun ya harbiden. 13 dakikada böyle tapta hiçbir şey yok. Top lane'in özeti ya kanka TR server'ında. Gerçekten top üst koridor oynamanın özeti yani bu serverda böyle maalesef. Ya bazı oyunlar farklı şeyler olabiliyor ama işte hani bir elin parmağına geçmez öyle olan oyunlar, anladınız mı?
Bana hizmet etmek, Demacia'ya hizmet etmektir.
Yani sıçra attı. Güzel oynadık bu arada ya. Adamı direkt hani dedik ki sen benim dengim değilsin dedik adeta. Hani çok değişik. Farmımız da aynı. Şimdi base atacak adam. Sadece çok fazla koridor altına aha atmamış. Anla ki kanka. Tapa çık lan, kesersin. Koş tapa koş. Tapa koş. Koş lütfen, kes onu ya. Ya ben bir şey alamayacağım ama en azından Gragas'ımız güçlenir. Hiçbir şey yok. Bence keser. Kuleye vuracak o adam. Ya Lee Sin mesela çok istiyor kazanmayı işte dediğim gibi. Çok istediği için kazanmayı böyle şeyler olabiliyor. Hop smite kafasına.
Gerçekten mi ya? Mesela hani dümdüz üstüne yürüsen zaten yakalayamıyor muydun adamı? Ama kessin güzel. Tamam okey. Yani ne diyeyim. Benlik bir şey yok. Ben güzel oynadım. Adam işte şey jungle farkı demeyeceğim. Şanssızlık yani dolup dönüp dolaşıp falan geliyor böyle. Çok istiyor. Çok istiyor oyunu kazanmayı da kazanamayacaksın. Ben kazanacağım bu oyunu görürsün. Bu arada Trynd'a karşı arkadaşlar şu itemi alabilirsiniz erken oyunda. Hani ölürseniz eğer ki alabilirsiniz. Ama ben ölmedim diye hemen hemen eşit bir koridor aşaması geçirdiğim için çok alma ihtiyacı duymadım. Hani gerek de yok bence zaten hani ölmüyorsanız, düzgün oynuyorsanız. Zaten bu tarz oynarsanız eğer ki Ghost artı sürat coşkusu adam kesemiyor sizi. Yani CS'de çok geri düşmüyorsunuz. Sadece koridoru çok fazla koşuyor. Bir de karşı jungle mesela hani dikkatliyse şöyle çıkalım buradan. Ya Ghost'um yokken düz vuruşla kesebilir adam beni ya. Dikkatli olmam gerekiyor her türlü. Saygı duyacağız bu şampiyona. Şimdi kill falan da aldı ya, bayağı avantajlı oldu. Aslında alabilirim ha bunu. Kill aldığı için alabilirim. Okey olabilir. Armor olur en azından üstünden. Veya direkt ölü adama zırhı aşırır. İkisinden biri. Ama onu yaparsan keser seni. Yani kankacım hani düşünemiyor musun ya bunu? Gerçekten mi yani? Gerçekten mi? Hadi oğlum Gragas. Bir anda kafasına koy ulti. Çok iyisin. Burada bekle. Bekle işte be. Hani tek çıkabileceği yer orası yani. Çok mu zor bunu düşün? Neyse ya önemli değil. Ne diyeyim. Derken bastım. Ya tamam burada ölmememiz bile bence güzel. Ölmememiz bile bayağı okey bence. İyi oldu. Trynd'ı kesmem de ekstra oldu. Şimdi tempo kaybetti adam. Ben biraz öne geçebileceğim. Ya adam bir de iki tane skorla oynuyor ya mesela. Ben biraz böyle ekstra farm falan almaya çalışıyorum etraftan. O skoru telafi edebilmek için. Gerçi buradan bu kuleyi alırsam bayağı gol farkı falan açılacak ya. Bekle orada dönecek oğlum. Dönecek. Dönmeme gibi. Tamam. Atarım o flash'ı. Hiç umurumda bile olmaz. Adam o kadar kill alacak da bizim elimiz armut mu topluyor kardeşim? Biz de alacağız skorlarımızı. Gerekirse flash atarız yani bunun için. Önemli değil. Bu arada arkadaşlar çok böyle hani aman aman şey bir oyun olmadı. Ama bence matchup'ı anlamışsınız az çok. Ben burada öldüm galiba ya. Görmedim ama ulti bastı direkt üstüme anlı ki. It's okay, it's okay. İtemlerimizi alıyoruz yavaş yavaş. Şunu bitirdiğim zaman biraz daha rahat oynayacağım oyunu. Lan o. Yukarı kaçacak bence.
<laughs> Açtığı yerde bekledim. Ona da koşuyorum lan. Bastım hayaleti koşuyorum ona. Aa kesti. Neyse. Minyonlara yetiştirdik ama Gragas aldı. Ya şunu da söyleyeyim. Mesela böyle bir şampiyona karşı oynarken üst koridorda eğer ki siz skor vermezseniz adam bak bu işlevsiz kalıyor gördüğünüz gibi. Yani pek bir işe yaramıyor oyunda. Ben bence buradan göstereyim. Adamlar belki bana gelir. Oradan geçerek. Aynen bak biri bir kafa attı oraya. Öldü mü? Ölür mü? Aynen güzel. Aa şey de geldi. XP de geldi. Çok iyi. Kim bu? Trine. Ah lan alamadım. Gerçi oradaki fight'a gitsem daha iyi olur. Şurada bekleyip kesmedim mi ya adamı yürürken? Gerçi kesemeyebilirim. Hop kandırdım. <laughs> Hop bir tane de slow atayım sana. <laughs> Ya bu yani bu kadar basit. Şampiyonla yani ölmek istemediğiniz zaman ölmüyorsunuz ya. Adamın çok bir şey yapmasına gerek yok. Skill alamadığı zaman useless kalıyor. Zaten kite'lanabiliyor. Ulti basıyor. Ne oluyor kanka? Ben de Garen oynuyorum. Kaçarım yani. Bu arada Zeri ile Yuumi bir anda topladı ya bayağı. Güçlendiler yani. Zaten çok güçlü bir ikili ikisi. Koridorda falan ölüyorlardı ama işte biraz da bireysel yetenek performansı etkiliyor bu durumda. Adam mesela karşı bot lane güzel oynuyor mesela örneğin. Öne geçiyorlar ama sonra üstünlüklerini veriyorlar. Altın veriyor işte adama, shutdown veriyor vesaire vesaire. Öyle öyle geri düşüyor. Bir anlamı kalmıyor aldığı üstünlüğün, anladınız mı? Ne yapıyorsunuz ha? Adamlara bak lan. Dalga geçiyorlar adeta. Tamam bitmiş oyun ya. <laughs> Çok rahat kazandık oyunumuzu. Üst TR serverında sıradan bir gün üst koridor oynarken başıma gelenler ya harbiden. İşpinatörü ne oluyor? Yani bitiriyoruz mu oyunu anlamadım. Adamlar ölmüş lan üçü de. Ben gidiyorum ya kanka. Siz takılın. Şurayı da pushlayayım hatta gitmeden. Gel buraya. Ay ay ay. Aha. O ne lan? Asist bile alamadım lan.
Bak Q artı Ghost'a bastığım zaman 650 ile koşuyorum. Güzel ya bu arada. İlk defa denedim ve gerçekten Trine yani vız gelir tız gider kanka ya. Hiç bomboş şarp şampiyon ya. Ölmüyorsun yani. Hiçbir şey yapmana gerek yoktu koridorda. Gragas'a verelim onuru. Harbiden iyi oynadı çocuk. Harbiden iyi oynadı. Ya böyle bir oyundu bu da arkadaşlar. Normalde böyle bir oyunun videosunu paylaşmam ya. Çok gerek yok. Ama yani karşımdaki adam TR birincisi Trine'da. Ya ondan dolayı yani bence paylaşmam çok da yanlış değil. Hani çok da yanlış değil. Gene normal işte TR Challenger elo. Güzel bir oyundu ya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bu son zamanlarda Trine çok fazla oynanıyor ya. Buff falan da geldi işte. Koridor laning'inde böyle aşamasına böyle oynarsınız. Bence pek bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Zaten takımınızın picklerine göre veya takımın sergilediği performansa göre oyun içerisinde orta oyunda daha fazla skor alabiliyorsunuz. Yani daha etkili olabilirsiniz. Mesela koridordan 0-0 çıkarsın ama dakika 20'de dakika 25'ten sonra bir bakarsın 5-0 6-0 olmuşsun, anladın mı? Adam mesela 2-0 çıkar 1-0 çıkar ama bir anda takımın önünde diye iyi oynuyor diye geri düşer falan vesaire. Biraz karşıdakinin de ne kadar oynadığına bağlı olarak değişebilir bu durum ama TR birincisi de olsan ki ben de herhalde dünya birincisiyim. Şans yani, şans oyunu bu. Kimin takımı daha iyiyse o kazanıyor maalesef. Kimin jungle'ı daha iyiyse o kazanıyor. Bizim jungle'ımız birkaç kat iyiydi karşıdaki jungle'dan, birkaç kat. Ya baya baya iyiydi. Her zaman söylüyorum, jungle'ın iyiyse bu elolarda kazanıyorsun. Benim bütün kaybettiğim oyunlar jungle farkından gidiyor zaten. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Bay bayın.
Aslında değilimdir pek narsist biri ama oluyorum gün ve gün yaralarım derim. Dudakların iyileştirebilir belki de beni. Teni esmer, saçları kıvırcık, cennet alışkın değilimdir pek. Evet, genelde melekler değil şeytanlar bulur beni ve sana olmaz istediğimiz.